Değerli arkadaşlar, burada bize destek veren insan hakları kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ve demokratik kitle örgütlerinin çok değerli temsilcilerine en başta çok teşekkür ederim. Zoom'dan toplantımıza katılan, online ortamın kolaylığıyla toplantımıza katılan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Mesele insan hakları savunucularına yönelik bir saldırıdır. Bu açık, net, tüm arkadaşlarımız bunu görüyor. İnsan hakları anlayışına yönelik bir saldırı e, apaçık ortadadır. E, Türkiye'nin insan hakları sorunları yıllardır devam ediyor. İnsan hakları ihlallerini oluşturan devlet ve iktidarlar çözüme yaklaşmıyor ve bunların arasında en önemli ihlal açık ara işin doğrusu Kürt meselesindeki e, haksızlıklar, ihlaller ve çözüme yanaşmayan bir anlayış. Yıllardır biz bu konuyu takip ediyoruz. Yıllardır insan hakları kuruluşları takip ediyor, insan hakları aktivistleri takip ediyor, siyasetçiler takip ediyor ama e, hakim yapı kendisini değiştirmek istemiyor. Nerede bir barış isteyen, özgürlük isteyen, hak isteyen insan varsa e, başı ezilmeye çalışılıyor, susturulmaya çalışılıyor e, ve aynı düzen devam ettirilmeye çalışılıyor. Biz diyoruz ki bu, bu anlayış, bu düzen böyle gitmez. Bunu dediğimiz için de bizi cezalandırıyorlar. Ben şahsen e, hayatı boyunca birçok e, yerden düşüncelerinden dolayı ihraç edilmiş bir insanım. iki bin on iki yılında bir gazetede köşe yazarlığı yaparken bir insan hakları savunucusunu savunduğum için o gazete yönetimin tarafından e, gazeteden uzaklaştırıldım. iki bin on altı yılında yine çözüm süreci bittiğinde bu meselenin böyle bitmemesi gerektiğini söylediğim için, barış paylaşımları yaptığım için yirmi yedi yıllık uzman doktorluk hayatımdan uzaklaştırıldım ve ardından hakkımda idare adli soruşturmalar açıldı ve üstüne de cezalandırıldım. Ardından e, milletvekili seçildim yirmi dört Haziran iki bin on sekizde. Şimdi de milletvekilliğinden ihraç edilmeye çalışılıyor. Ama istedikleri yerden ihraç etsinler, biz insan hakları anlayışımızdan vazgeçmeyiz. Ben insan hakları e, savunucularıyla gurur duyuyorum.
İnsan hakları alanındaki çalışmalarımdan gurur duyuyorum ve geri adım da atmam. Hiçbir insan hakları savunucusu da geri adım atmaz. Çünkü biz çok faziletli, gerçekten çok erdemli bir iş yapıyoruz. Yaptığımız işin değerini, önemini çok iyi biliyoruz. İktidarlar bize zulmedebiliyor. Başkasının hakkını savunuyoruz. Çok erdemli bir iş yapıyoruz. Kendi hakkımızdan ziyade başkasının hakları, tüm insanların hakları, demokratik bir toplum oluşması için gayret sarf ediyoruz. Ve iktidarlar, hakim yapılar bu sefer bize saldırmaya başlıyor. İnsan hakları savunucuları tehdit altında kalıyor. Her yerde bu yaşanıyor. Sadece ben değil, işte en yakın örnek Eren Keskin arkadaşımız, Şebnem Korur Fincancı arkadaşlarımız, Türkiye'nin çok saygın, e, nitelikli insan hakları savunucuları ve diğer birçok arkadaşımız sürekli saldırı altında ve bizim de şu anda e, siyaset yapmamız engellenmeye çalışılıyor. E, bir hukuksuz karar e, onaylanmış durumda. İnanılmaz, e, e, trajikomik bir karardır. Gerçekten yani utanç duyuyorum böyle bir e, karar karşısında. E, bir birçok medyada yer alan bir haberi retweet ettiğim için, sadece retweet ettiğim için bana terör örgütü propagandası suçuyla ceza e, verildi, ithamıyla ceza verildi. Ama o yayın organlarında bu haber var. Herhangi bir erişim yasağı yok, herhangi bir dava yok. E, ama ceza bana kesildi. Ve yirmi dört Haziran iki bin on sekizde seçildikten sonra da e, anayasal özelliklerini uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ama e, Yargıtay'da bu konuda itiraz eden hakimin dediği gibi yargılanmamın durması gerekiyordu. yirmi bir Şubat iki bin on sekizde iki buçuk yıllık bir ceza almıştım. yirmi dört Haziran iki bin on sekizde seçildiğimde bu yargılamanın durması gerekiyordu. Çünkü e, yani boşuna mı milletvekili olarak görev yapıyoruz? Hani neden? Çünkü ben kendi şahsım, nefsim için olan bir durum değil ki. Tüm milletvekilleri için geçerli. Demokrasilerde biz milletin iradesini temsil etmek ve milletin söyleyemediklerini söylemek için bu dokunulmazlığı alıyoruz. Kendi nefsim için almıyorum ki. Millet adına konuşmak için alıyorum ve e, gasp ediyorlar. Gasp ediyorlar bunu e, ve susturmaya çalışıyorlar. Sadece bizi değil, sadece insan hakları savunucularını değil, milleti susturmaya çalışıyorlar. Olay net bir şekilde budur değerli arkadaşlar. Ee, ve biz bunun karşısında da susmayacağız. Evet, şu anda bana bu ceza verildi. Hani ben bu ceza verildiği zaman gerçekten bakın söyleyeyim, yerel mahkemede Gözlerime ve kulaklarıma inanamadım. Hani böyle bir dava açılmış, sürüyor, evet, şu bu ama herhalde kararda beraat kararı verilecek. Çünkü böyle bir o şey olabilir mi? Yine safça bir <laughs> düşünceyle düşünüyoruz ve e, hakkımızda böyle bir ceza verildi e, ki hakim yüzüme bile okuyamadı sanırım utancından. E, sadece evrak elimize ulaştı. İstinafta bozulur diye düşündük. Yani olacak şey değil. Tek usulü ve esasi e, yanlışlıklarla dolu bir dosya. Bakın Yargıtay'da itiraz eden hakim diyor ki e, yargılamanın durması lazım. İkincisi retweet ettiği haberden e, ceza vermişsin, yayın kuruluşlarına vermemişsin. Üçüncüsü de T M K yediye ikiden vermişsin, e, vermişsin. Vereceksen T M K altıdan verecektin. Her tarafı dökülen bir karar, tel tel dökülen bir karar. Hani bu kadar e, ön yargılı bir karar olduğu belli. E, istinafta bozulmadı. Yargıtay'a gittik. Orada da işte bir üye, bakın on sekiz sayfalık bir karar. iki üç sayfa Yargıtay'ın e, onaylayan üyelerinin görüşü, on beş on altı sayfa itiraz eden üyenin ayrıntılı ve gerçekten çok iyi bir hukuki metniyle itirazı apaçık ortada. E, buna rağmen ceza onaylandı. Ama şunu söyleyeyim son olarak. E, Enis Berberoğlu, Sayın Enis Berberoğlu kararı ortada. E, ikinci bir skandala imza atılmamasını diliyorum. Bu mesele benim şahsımın meselesi değil. Ben Kocaeli'nden doksan bin oyla seçildim. Ve ben sadece Kocaeli milletvekili değilim. Ben Türkiye'nin tüm sorunlarıyla ilgilenen bir milletvekiliyim. Anayasal hakkım bu. Milletin iradesini basit bir şekilde gasp edemezsiniz. Anayasa Mahkemesi yolu var ve daha yeni iki üç hafta önce bu skandalı, utanç verici bir şekilde yaşanan bu skandalı giderdiler. Hani trajikomik bir hadisedir aslında. Türkiye adına utanç verici bir hadisedir. Bir milletvekilinin vekilliğini çocuk oyuncağı gibi düşürüp ardından e, mecburen tekrar vekilliği iade ettiler. Aynı şeyi bize e, yaşatmamaları ve Anayasa Mahkemesi'nin sonucunu beklemeleri lazım. Bugün Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyoruz e, ve milli irade deniliyorsa, demokrasi deniliyorsa, millet iradesi deniliyorsa Anayasa Mahkemesi'nin kararının beklenmesi gerekiyor. Bir acelecilikle, apar toparlıkla hakkımdaki cezanın infazı, vekilliğimin düşürülmesi büyük bir ayıptır, büyük bir hukuksuzluktur, vicdansızlıktır ve millete hakarettir bir yerde. Gerçekler apaçık ortadadır. Ee, utanç verici bir karar ve onaylanmasıyla karşı karşıyayız ve e, buna karşı ben son olarak şunu söyleyeyim.
E, kesinlikle de boyun eğmem. Çünkü bana bu milletvekilliğini bu e, zalimler vermedi ki, millet verdi. Ben onların adına milletvekilliği yapıyorum ve gururla yapıyorum. E, aldığım dualarla yapıyorum. E, huzurla yapıyorum. İnanın ki büyük bir mutlulukla bunu söyleyeyim. Çünkü yani giderdiğimiz sorunlar, e, hallettiğimiz ihlaller bizim için çok çok önemli. Ve işimizin hakkını verebilmek, sorumluluğumuzu, yetkimizi kullanabilmek son derece önemli. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Ee, eğer ki e, bunu gasp etmeye e, çalışırlarsa, yaparlarsa bilsinler ki biz yine milletin vekili olacağız. Yine milletin kalbinde yer edeceğiz ve bunu yerine getirmek için de sonuna kadar gayret etmeye devam edeceğim. Benim gördüğüm buydu. Ben yaptığım işten memnunum, huzurluyum, vicdanım rahat. Kesinlikle yanlış bir şey söylemedim. Çok doğru şeyler söylediğim için bana bunlar yapılıyor. İki buçuk yıllık milletvekili hayatımda işkenceleri anlattım, kaçırılmaları anlattım, çıplak aramaları anlattım, K H K soykırımını anlattım, cezaevi ihlallerini anlattım. Her yerde anlattım. Burada da anlatıldı bu, burada. Bakın kaçırılan insanlar, çıplak aramaya uğrayan insanlar, işkenceye uğrayan insanlar İnsan Hakları Derneği'nde de konuştular. İnsan Hakları Derneği de onları anlattı. Bu bir insan hakları savunuculuğu meselesidir ve biz tüm buradaki insan hakları savunucuları olarak yaptığımız işten gurur duyuyoruz. Arkadaşlarıma da tekrar çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ben şahsen iki buçuk yıldır milletvekilliği yapıyorum H D P'de ve e, İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesiyim. Göç ve Uyum Alt Komisyonu üyesiyim ve yoğun bir şekilde insan hakları e, mücadelesi veriyorum. Sivil toplumdaki mücadeleyi siyasete taşıdım e, ve e, her meseleyle uğraşmaya çalıştık. Kimi zaman oldu Van'da helikopterden atılan Kürt e, vatandaşlarımızın yanına koşturduk. E, Naim Turgut'la, Servet Turgut'un kardeşiyle oturup halleştik. Sohbet ettik, konuştuk, beraber ağlaştık. Yani sahadaydım ee, ve e, her şeyi gördüm. Tüm çıplak gerçeği gördüm. Tüm devlet sümen altılarını gördüm ve bunları da apaçık bir şekilde söyledim. İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'yla mücadele ettim. Çünkü onlar ihlal et, İnsan Haklarını İhlal Komisyonu'na dönmüştü. Götürdüğümüz tüm başvuruları sümen altı etmeye çalışıyorlardı. Düşünün, o yüzden her hafta basın toplantısı yaparak İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun yapmadığını yapmaya çalıştım. Yani şu ihlalleri en azından mecliste duyurayım, bir baskı unsuru olsun dedim. Bunun için bize toplumun her kesiminden müracaat geldi. Sadece benim kendi seçmenimden değil, Rize'den de geldi, Edirne'den de, Muğla'dan da geldi, Hakkari'den de. Her yerden geldi bize müracaatlar ve ayrımsız bir muamele sergiledik ve sonuçta e, hele ki son iki buçuk üç aydır Gündeme getirdiğim çıplak arama konusu çok çıplak ve insanları böyle aniden irkilten bir mevzuydu. Ee, üstüne üstüne gittim. İnanın ki ve ben şunu açık söyleyeyim size. Bunun üstüne giderken içimden de şöyle bir hasbihal yaptım. Ömer, bunun üstüne gidiyorsun ama bunun sonu farklı olabilir. Senin vekilliğinle uğraşabilirler, başka şeyler yapabilirler. Kararını ver diye bir iç hasbihal yaptım. Ama ben o çıplak aramaya uğrayan genç kızların gözyaşlarını görürken, utanç içinde anlattıkları e, hadiseleri dinlerken sessiz kalamayacağımı anladım ve üstüne üstüne gittim. İnanın ki işin hikayesi bu. Hikayesi bu ve çıplak aramayı gündeme getirdiğimiz için tüm insan hakları savunucuları da konuyu sahiplendi, siyaset sahiplendi ve Türkiye gündemi oldu biliyorsunuz. Buzdağının altındaki meseleler ortaya çıktı ve şu an herkes yıllar önceki çıplak aramalarını anlatıyor. Tuncay Özkan'ı, Selda Bağcan'ı, diğer bir sürü insan hepsi yeni yeni anlatıyor. Çünkü bizim insan hakları savunucularının topluma cesaret vermesi lazım. Biz mücadele edeceğiz ki bu toplum cesaretlensin. İnanın ki bana yedi sekiz yıl önce yaşadığım vahşi çıplak aramayı ancak şimdi ellerim titreyerek, ağlayarak sana yazıyorum diyen Kürt kızlarının ben o, o halleri karşısında sessiz kalamazdım. Mümkün mü bu? Neler neler dinledim. Yani gerçekten sarsıldım. O videolara çıkıp konuşan insanlar karşısında ben sessiz kalamazdım ve son iki buçuk ay yaşadıklarım gerçekten bir taraftan linç edilme, bir taraftan hayati tehditler, bir taraftan siyasi tehditler, böyle bir son iki buçuk ay yaşadım açıkçası. Yani çok yoğun bir saldırı altındaydım. İçişleri Bakanı'nın bana terörist demesi, efendim e, AK Parti Grup Başkan Vekillerinin hepsi, sözcülerinin hepsinin bana terörist şu bu demesi altında her türlü tehdidi yaşadım, her türlü saldırıyı yaşadım, troll ordusunun sosyal medyadaki e, saldırılarını yaşadım. Yaptığımız en insani açıklamalar bile çarpıtılarak hakkımızda açıklamalar yapıldı. Gare meselesinde ben bu ailelerle görüşen birisi olarak, içim yanarak bu insanların ölmemesi gerektiğini söyleyen birisi olarak ki İnsan Hakları Derneği uzun süredir meseleyi takip ediyor. Bana başvuruyordu bu insanlar. O ölümleri duyduğumuz anda içimiz sızlayarak ah keşke ölmeselerdi dedik. Bu bizim için suç oldu, terörist oldu. Keşke ölmeselerdi dedik. İ H D de dedi bunu, T İ H İ V de dedi, tüm insan hakları örgütleri dedi. Suç mu bu? Benim paylaşımım suç mu? Barış çağrısı suç mu? Çıplak aramayı söylemek suç mu? O esir askerler kurtarılamadı, keşke ölmeselerdi demek suç mu? Allah aşkına biz insandan yanayız ya. Açıktır ve ben bu saldırının demokratik toplum sevdamıza, hülyamıza yapıldığını düşünüyorum aynı zamanda.